Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün tandem yayınlarından test 46'yı çözeceğiz. Veri analizi konusu birinci sorumuza başlayalım. Evet, sorumuza bakabiliriz. Mağazanın buzdolabı satış miktarındaki düşme en çok hangi yıllar arasında yaşanmıştır? Arkadaşlar ilk baş grafikten düşme olan yerleri bir işaretleyelim. Nerelerde düşme var? Şurada bakın 2016 ile 2017 arasında, 2014 ile 2015 arasında düşme var arkadaşlar. 2014 ile 2015 arasındaki düşme ne kadar? 1000 kadar. 1000 düşmüş. 2000'den 1000'e düşmüş arkadaşlar bakın. Evet. Diğeri 5000'den arkadaşlar 3000'e düşmüş. Yani 2016 ile 2017 arasında 2000 kadar düşmüş. En çok düşen neresi? 2016-2017 yılları arası, cevabım Bursa arkadaşlar. İkinci sorumuza bakabiliriz. İkinci sorumuzda grafiğe göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Grafiğimizi yine açalım. Evet, grafiğimize bakalım arkadaşlar. En çok satışın yapıldığı yıl hangisidir? En çok satış. Arkadaşlar şu tepedekilere bakalım. En çok satış var. Yani hem 2016 hem 2018 ulaşabiliyoruz. Doğru. En az satışın yapıldığı yıl. En az satışın yapıldığı yıl arkadaşlar 2015 diye ulaşabiliyoruz. Doğru. Yanlarına cevaplarını da yazalım. 2016 ile 2015 yılları arasındaki satış miktarı farkını bulabiliyor muyum? Evet, bakalım. 2016 ile 2015 yılları arasındaki fark. Burada 5000, burada 1000 çıkarttığımda arkadaşlar 4000 olarak bulabilirim. Buldum. Buzdolabı satışından elde edilen yıllık kar. Arkadaşlar burada satış miktarları verilmiş. Yani ben buradaki karları bulamam. Cevabım Denizli geliyor. Üçüncü sorumuzda Ali'nin 4 gün boyunca okuduğu sayfa sayıları verilmiş. Toplam kaç sayfa okumuştur? Arkadaşlar tek tek bakalım. Pazartesi günü kaç sayfa okumuş? Pazartesiyi bulalım. 30. Salı günü de 30 okumuş. Çarşamba günü arkadaşlar bakın 60'a denk geliyor. 60 okumuş. Perşembe günü de 70 okumuş. Topladığımızda arkadaşlar 190 sayfa okuduğunu bulabiliriz. Cevabım Denizli. Evet, dördüncü sorumuzda grafikte bir atletin 5 gün boyunca yaptığı antrenmanları göstermiş. Hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar 5 günde toplam 40 kilometre koşmuştur diyor. Toplayalım 5 günü. Pazartesi kaç koşmuş arkadaşlar? Hemen işaretleyelim. 4. Salı kaç koşmuş? 10. Peki çarşamba 6.
Perşembe 14, Cuma'da 8 koşmuş arkadaşlar. Toplamına geliyor bunların. Hemen toplayalım. 42 kilometre geliyor, doğru. Peki. Perşembe günü çarşamba gününe göre 8 kilometre daha fazla koşmuştur. Bakalım Perşembeyi yazalım. Perşembe kaç koşmuştu? Buradan bakalım. 14. Çarşamba kaç koşmuştu arkadaşlar? Çarşambaya da bakalım. 6. Çıkarttığımda 8 fazla koştuğunu görüyorum Perşembe gününün. Doğru. En fazla Perşembe günü koşmuştur. Arkadaşlar en tepedeki noktaya baktığımızda Perşembe olduğunu görebiliyoruz. Doğru. En az Çarşamba günü koşmuştur. Yanlış arkadaşlar. En az hangi gün koşmuş? Pazartesi günü koşmuş. Cevabım Denizli. Bu sorudan grafikte elmanın 5 aylık fiyat değişimini vermiş. En fazla artışın olduğu yere bakacağız. Arkadaşlar artışların olduğu yerleri bir işaretleyelim. Bakın maviyle işaretliyorum. Burası bir artış yukarıya doğru. Bir de burası artış. Diğerleri azalış arkadaşlar. Artışlara bakalım. Ocak'la Şubat arasında 2,5'tan bakın 4'e çıkmış. 1,5 artmış. Peki Mart'la Nisan arasında ne kadar artmış onu da bir inceleyelim. Mart'la Nisan arasında 3'ten 3,5'a çıkmış. 0,5 artmış. Hangisinde en fazla artış var arkadaşlar? Ocak, Şubat'ta, cevabım Adana. Bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Evet, 6. sorumuzda grafiktekilerden verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. A şıkkını okuyalım. Sıcaklık değerinin en yüksek olduğu günler Salı ve Cuma'dır. Hemen bakalım grafiğimize. Salı'da en tepede, Cuma'da da en tepede. Evet, Salı ve Cuma en yüksek. En düşük olduğu günler Pazartesi ve Perşembe diyor. Pazartesi ve Perşembe. Evet, doğru, bakın en düşük. Sıcaklık çarşamba günü 15 derecedir. Hemen kontrol edelim arkadaşlar. Çarşambayı buldum. Bakın çarşamba neye denk geliyor? 15'e doğru. Çarşamba gününden Cuma gününe kadar sıcaklık sürekli artmıştır. Arkadaşlar çarşambadan cumaya kadar perşembe, çarşamba, perşembede azalmış, sonra artmış. Yani bir azalış bir artış var. Sürekli artmamış. Bu yanlış. Cevabım Denizli. Evet. 7. sorumuzda grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım hangisi yanlış olabilir. Kız ve erkek sayılarının eşit olduğu iki sınıf vardır. Arkadaşlar grafikten noktaların üst üste geldiği yere bakmam gerekiyor. Birincisi şurası. Başka görebiliyor musunuz? Evet, ikincisi burası. İki sınıf vardır. Evet. Birinci sınıftaki kız sayısı. Birinci sınıftaki kızlar, erkeklere bakalım biraz. Sayılarına bakalım. Birinci sınıftaki şuraya bakacağım. Kızlar arkadaşlar açık mavi olanlar 30. Burası. Erkeklerde 40 arkadaşlar. Kız sayısı erkek sayısından 10 azdır. 10 azdır diyor kız sayısı erkekten. Doğru. 10 az. Evet, kız öğrencilere bakalım arkadaşlar 4. sınıftaki. Kızlar açık mavi olanlar. Yani baktık 50 geliyor burası.
Erkeklere bakalım arkadaşlar. Erkekler 40 geliyor. Peki kız öğrenci sayısı erkeklerden 10 fazladır diyor. Evet, 10 fazla şeklinde bakın 40'ın 10 fazlası 50. Bu da doğru. 5. Sınıftaki kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısından fazladır. Kıza bakalım 5. sınıftaki, erkeğe de bakalım arkadaşlar. Kızlarda kaç kişi var 5. sınıfta? Açık mavi olanlar 40. Erkeklerde kaç kişi var? Bakın 50. Kız öğrenci sayısı erkekten fazladır diyor. Kız öğrenci fazla değil arkadaşlar erkekler. Cevabım Denizli. Kız öğrenci fazla değil. Erkekler fazla. Geçiyorum. Yukarıdaki bilgilere göre uygun bir grafik bulmaya çalışacağız. Birinci öncülümüzü okuyalım. İşçi sayısı en az 2015 yılındadır. İşçi sayısının en az 2015 olduğu yıl bulalım. Bakın burada en az 2015, yani C şıkkına bakabilirsek en az 2015'te. Burada en fazla 2015'te olduğu için bunu direkt eleyebiliriz. Burada 2015'in dışında 2017'de ve de burada da B şıkkında da 2017'de, yani iki şıkta da 2017'de de aslında en az. Bunları da eleyebilirim fakat bir diğer öncüllerimizi okuyabiliriz. İşçi sayısı en fazla 2018'dir. Burada 2018'de bir değer belirtmemiş, zaten yanlış. Burada en fazla 2018'de yine iki tane yer var. 2016 ve 2018. Burada bakalım 2018'de mi? Evet, en fazla 2018'de. Doğru cevabım Ceyhan diyebilirim arkadaşlar. Diğer öncülümüze de isterseniz bakalım. 2016-2017 yılında çalışan işçi sayıları eşittir. Bakın eşit olan zaten burada. Geçiyorum. Evet, 9. sorumuzda, son sorumuzdayız. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar verilenlerden mor çizgi Afyonkarahisar'ı, sarı çizgi Kastamonu'yu belirtmekte. 5 günlük bir yağmur düşme grafiği vermiş. Kastamonu'ya 3. gün düşen yağmur miktarı 3. günün Kastamonu'su, yani sarısını bulalım. 3. günde Kastamonu'ya gidelim. Şöyle arkadaşlar şurası. Kastamonu 3. günde kaçmış? 2 litre. Peki önceki güne göre azalmış mı? Bakalım önceki gün nerede? Şurada. Azalmış arkadaşlar, bakın belli. Önceki gün 2,5'muş. 2 olmuş. B şıkkını okuyalım. Zaten doğru olanı soruyordu ama biz bir teyit edelim. Kastamonu'ya metrekareye en çok yağmur 4. gün düşmüştür. Arkadaşlar Kastamonu sarı olan da en çok yağmur hayır ikinci gün düşmüş. Bu yanlış.
Peki. Afyonkarahisar'da metrekareye düşen yağmur miktarı 1. ve 5. günlerde aynıdır. Afyonkarahisar arkadaşlar mor çizgi olan 1 ve 5.'ye bakalım eşit mi? 1 burada, 5 en aşağıda, eşit değil, aynı değil, yanlış. Afyonkarahisar'da metrekareye en çok yağmur 2. gün düşmüştür. Arkadaşlar Afyonkarahisar şu en tepedekiler mor olanlara bakarsak 1. ve 4. gün düşmüş. Bu da yanlış. Diğer şıkların yanlış olduğunu da görmüş olduk arkadaşlar. Bir sonraki veri testimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.